Gene Fixter Games oyunundan helal olsun Fixter Games'e. Developer uyuyorken Fixter Games abimiz çabalıyor oyun yapmak için. Helal olsun abim sana. Bu arada dedede tüfek olmasa daha iyi olacak. Yani önerim budur. Neyse başlayalım. Soru işareti var gördüğünüz gibi böyle. Bu arada developer yani Granny birin anasını belledi. Yani Granny dörtü çıkaracağına Granny biri bozuyor değil mi arkadaşlar ya? Üzücü. Easy olsun, hepsi olsun. Tamam. Değil mi arkadaşlar ya? Bozdular Granny biri en alttaki örümceğin olduğu yeri getirerek. Ulan la iki arabayla kaçış ve şeyle kaçış yeter. Git yeni oyun yap developer. Granny dörtü çıkar. Zaten Granny beşi bu beşi diyorum. Granny biri zaten bozdu bozacağı kadar. Neyse onu bırak şimdi konumuz. Fixter Games harika bir oyunlar yapmaya devam ediyor. Helal olsun. Ama anlamıyorum işte. Heh, tamam böyle çıkılıyor. Hastanedeyiz herhalde arkadaşlar. Bak. Shotgun. Oha. Dedenin tüfeği zaten kesin vardı. Bu ne böyle? Oo, burada bir şey görüyoruz arkadaşlar. Dede uçuyor. Bu Granny kaç? Aa, Granny dört bu. Oha. Berke abi yani Games Türk abi izlerken fark etmedim de. Ama sandım karıştırılmış Granny dört bu arkadaşlar. Berke abimize helal olsun yani Games Türk abimize. Tüm videosunu izliyorum, harika videoları var. Yani o da Granny çek, o Granny çekiyor. Games Türk abimiz. Buradan ona büyük selam yolluyorum, tamam mı? Berke abimize büyük selamlar. Şimdi anahtarı arayacağız. Kapı kilitli. Anahtarı nerede bulabiliriz arkadaşlar? Eğilme tuşunda sorun yok. Aha. Vallahi bulduk. Bu ara oyunda canımız var. Şimdi fark ettim derken kaç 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 kaç. Geliyor sıçacak ağzımıza. Sağ sol sağ sol yaparak ondan bunu at. Şöyle yaptık ki bozulmasın. <laughs> Ananı sikeyim. Ya nasıl yakaladı amına koyayım uzaktan ya. Neyse. Farklı farklı Granny'ler oynuyoruz gördüğünüz gibi ve devam edecek. Şimdi buraya hapis olduk. Burada başladık.
Ne yapacağız arkadaşlar? Neyse devam edeyim. Baktım ne sesi çıkıyor diye. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bu ara buraya bakın. Güzel bir çerçeve. Granny dörtteki. Ay dedeciğim. Vurma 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 vurma. Kaçacağım. Kaçtı. Bekleyemem. Bekleyemem. Kaçtık. Tamam, çok iyi. Yatak altına girmek olsa keşke. Tamam. Saklandık arkadaşlar. Bakalım gitti mi? Ananı sikeyim orospu. Nasıl yakalandık ya? Ama oyun gene harika. Ellerine sağlık Fixter Games, yani developer uyuyorken Fixter abimiz ayakta. Developer yani T Twins'i de bozdu. Başka neyi bozdu? Ebeni. Yani oyunları bozdukça bozdu. Mesela Granny biri bozdu. Granny üç zaten bozuk. Onun çıkması hata. Granny e, T Twins hele hele Granny biri tam bozdu developer. Fixter Games, senden isteğimiz var ya. O bura morg mu la? Dur bakalım. Zaten hastane bizim bulunduğumuz kısım hastane arkadaşlar. Bura kilitli. A. Bura doğduğumuz oda. Geri gidelim. Ayak sesi mi? On bacını sikeyim. Ayak sesi derken Sendina'da ve Uğ vuracak orospu çocuğu. Kaç. Ha ha. Refleksimle siktim onu. Lan lan. Has siktir. Boku yedik. Şöyle yapalım. Halen görüyor. La gelemiyor. Oha amına koyayım. Elindeki şeye bakın. Beyzbol dikenli resmen ha. Bak amına koyduğumun çocuğuna bak. Lan gördü gene bizi. Sıçtı ağzımıza yani dikenli bu sopa. Tabi sakat bırakır, hamile bırakır insana amına koyayım. Yani dikenli sopa o neydi amına? Dur şimdi devam edelim. Buradan mı? E hadi buradan gidelim. Granny buradan çıkacak. Her zamanki gibi.
Bunu atlatmanın bir sebebi var. Has siktir, has siktir. Dur şöyle. Şunu alabiliyoruz mu? Yok. Alamıyoruz. Ananı sikeyim. Taşak geçiyoruz Granny'yle. Koş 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 koş. Tamam. Şimdi Granny'nin olduğu yere koşacağız. Burada ne var? Buraya geldik. İstediğimiz. Neyse bırak orayı şimdi. Buradan gideyim. Bu arada kapan var. Ninemiz kapan koymuş sağ olsun. Dur bakalım. Morgdan başka bir şey yok arkadaşlar. Şuraya
To play hide and
ha, bu lazım. Ane et a hand well lazım. Oraya geçmek için. Duydunuz. Ya siktir git yeter. Ya bir siktir git ya. Neyse arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Fixter Games'in ee, oyununun linkini veririm. Yani Fixter Games kanalının mı bilmiyorum, nasıl verilir bilmiyorum. Neyse devam edelim. Son günümüz. Ne oluyor lan? Ananı avradını siktiğim sen nasıl? Dur gir gir. Giremiyorum. Kaç kaç. Valla ağzımız sıçıldı. Oha buga soktum oyunu. Bak böyle yapıyorsun. Lan canavar lan bu. Allah sıçar ağzımıza. Kaç. Ananı avradını. Neyse arkadaşlar yani şimdi ameliyat mı ne öyle bir şey yapacaklar. Bilhassa dedemiz. Dede demeyeceğim. Sokuk bunlar. Sokuk, sokuşuk ibneler. Dur. Yani gözleri niye kırmızı ya? Vay ibneler. Bir de bak bak eline ne almış. Götüne sokayım seni. Bu ara o... Neyse arkadaşlar video bu kadardı. Buradan Gamesük abiye, Berke abiye, Gamesük abiye ve şeye selamlar. Büyük selamlar. Fixter Games'e de büyük selamlar. Video bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ee, ne videosu gelsin yorumlara yazın. Simülasyon veya korku oyunları falan.